Şimdi sizi Londra'ya gitmiş olan bir genç çiftle tanıştıracağım.
Neredeyse her videomun altına bu soru soruluyor. Ben Türkiye'yi terk etmedim. Hala çok seviyorum ama inancımı kaybettim. Kirama bir gün yüzde yüz zam yapılabileceğini bildiğim için inancımı kaybettim. Her gün artan zamları görünce inancımı kaybettim. Yolda yürürken birinin bana sebepsiz yere yumruk atıp karakolda elini kolunu sallayarak çıkabilme ihtimalinden dolayı inancımı kaybettim. Bir gün tekrar döneceğim Türkiye'ye. Sadece kendime güvenebileceğim bir hayat standardını oluşturabilmek için bu ülkeye geldim ben. Siyasete inanmıyorum. A K P'si, C H P'si, M H P'si, H D P'si hiçbirisine inanmıyorum. Ve hiçbir siyasi paylaşım da yapmıyorum. Ama haksızlığa da susmuyorum. Bu kanaldaysa hayalim insanı insana sevdirmek. Hangi coğrafyadan, hangi dinden, hangi siyasi akımdan geldiğimizin hiçbir önemi olmadan hepimizin aynı yere gömüleceği, aynı şekilde dünyaya geldiğimizin o insan hikayeleriyle anlatmak istiyorum. Peki bu kanalı neden kurdum ve neden İngiltere'de yaşıyorum? Şimdi size bundan bahsedeceğim. Kaydırın lütfen.
Diyor. Bu kadının adı Begüm, soyadı da Vatansever. Enteresan da bir hikaye yani. Eminim vatanını hala sevmeye devam ediyordur ama artık vatanında değil, doğup büyüdüğü topraklarda değil. Kendisi Londra'da. Kendisi gibi Londra'da yaşayan yüz binlerce Türk diyebilirim. Yani herhalde Londra'da değilse de İngiltere'nin, e, geniş hinterlandında, yani büyük coğrafyasında bir milyona yakın ya da beş yüz bine aşkın, e, mutlaka ki Türk olmuştur. Çünkü ben sadece Londra'ya gittiğimde bile sokaklarda yine yüzlerce Türk'e, e, rastlıyorum. Hepiniz diyorsunuz ki sapına kadar haklı, e, bravo, çok güzel anlatmış, ne güzel ifade etmiş, kız haklı, açın kapıları biz de çıkalım. E, Türkiye'den vazgeçmişler demek ki, e, diye yazıyorsunuz. O zaman Begüm'ü çağıralım. Begüm, hoş geldin.
Musunuz beni?
Duyuyorum tabii ki seni yine şahane saçlarınla, <chuckles> takılarınla.
Çok teşekkür
Ben Begüm'ü hiç tanımıyorum. Sadece videolarından tanıyorum ve ilk defa şu anda yayın ekranında birlikte buluştuk. Ee, Begüm, kaç sene oldu gittin? Yirmi, iki bin yirmi iki dediğine göre üç seneyi, üç yıl oldu.
Üç yıl. Evet.
Nasıl gidiyor işler?
Hı hı. Eee, biz burayı çok sevdik. Yani güvende hissediyoruz aslında orada söylediğim gibi tam olarak güvende hissediyoruz ama hükümet politikaları hariç en azından ülke olarak güvende hissediyoruz. Sevdik, çok keyifli, doğal yaşam çok güzel, insan hakları çok güzel. O yüzden bizim için burası şu an için güvenli alan diyebilirim.
Bir yandan öyle diyorsun ama bir yandan da ben tabii İngiltere ile ilgili haberleri okuduğum zaman, örneğin Londra'da artık İngiliz kalmadığı, göçmenler nedeniyle suç oranlarının çok yükseldiği, e, insanların derin bir yalnızlık hissettiği filan gibi haberleri de okuyorum. Hatta tersine göç, kıvılcımlar zirvesi, yani geri gelmeyi düşünen, bunun planlamasını, hayalini yapan fakat Türkiye'deki politik ekonomik koşullar nedeniyle bir türlü o, e, kırılganlığı aşamayan, o cesareti gösteremeyen birçok kişi olduğunu da duyuyorum. Yani öyle hikayeler de yok mu?
Evet, var. Hatta telefon hırsızlığı veya genel olarak hırsızlık, araba hırsızlığı falan bunlar inanılmaz fazla oranda var. Fakat bence aradaki fark şu: Benim hayatım veya bizlerin hayatında sokakta bir kadının, eee, bir darpa uğradığı zaman, işte, karakola gittiğinde o kişinin dışarı çıkartılmaması ya da içeride tutulması gibi durumlardan dolayı aslında güvende hissediyoruz burada. Yani aslında hak, hukuk, adalet var ama dediğiniz gibi çok fazla, eee, karışmaya da başladı, sistem değişmeye başladı. Halk mutsuz, yani İngiliz halkından bahsediyorum. Onlar da mutsuz. Evet, iki tarafın da aslında böyle bir durumu var ama bir mahkemelik bir durum olduğunda hakkınızı savunabildiğiniz bir dünya burası bana göre.
Peki, o zaman şunu sorayım. Şimdi oraya yerleşmiş olan, kimisi Ankara Anlaşması yaptı, kimisi farklı vize programları, kimisi sizin gibi işte bir iş buldu, çalışıyor falan gibi. Türklerin şu aralar bir derdi, bir tasası var. Nedir o, anlatır mısın?
Şimdi burada sınırsız oturum hakkı beş yıldı normalde birçok vize için ve biz bu şartları karşılayabilmek için bir sürü evraklar sunduk. Bu vizeyi aldık, sahip olduk, buraya geldik.
Ankara Anlaşması'ndan farklı bir şey değil mi Begüm?
Hayır, biz Global Talent'la geldik ama
Ha, onu anlatalım o zaman. Global Talent diye bir vize vardı İngiltere'de. Bu vize kendi alanlarında özel yeteneklere sahip insanlar için açılmış bir Evet.
Evet.
Bir önce onu anlat istersen, arkasından da neden şu anda sıkıntı yaşanıyor? Yani İngiltere sizin gibi bu vizeyi almış olan Türkleri geri göndermeye mi çalışıyor? Bir onu anlayalım lütfen.
Eee, önce şunu söyleyeyim, bu sadece Global Talent'a özel bir viz bir durum değil, bütün vizeleri kapsıyor ama Global Talent şöyle, küresel yetenek vizesi deniliyor. Yazılım alanında, sanat alanında ve akademik kariyerde ilerleyen kişilerin en iyilerini seçerek Birleşik Krallık'ın içerisine alıyorlar ve siz böyle uzun bir başvuru sürecinde güzel dokümanlar hazırlıyorsunuz, eee, ve red alma ihtimaliniz varken bir sürü masraf yapıp aslında bu sürece giriyorsunuz. Bunun karşılığında da hükümet, eee, kontrol ettikten sonra evet sen Global Talent'mışsın diyor ve sizi ülkeye kabul ediyor ve sizin de bunun sonunda, yani beş yılın sonunda sınırsız oturum hakkına sahip oluyorsunuz en geç. altıncı yılda da vatandaş olabiliyorsunuz en geç. Bu vize böyle.
Peki.
Evet, buyurun.
Ama böyle kolay alınabilen bir şey olmamalı bu. Belli kriterleri tabii tutturuyor olman lazım yani. Hani kendi alanında iyi yani. O nedir o şu kadar senedir çalışıyor olmak, şöyle bir gelir sahibi olmak, şu üniversiteden mezun olmak falan gibi şeyler mi? Ve bu vize programı herhalde kapandı. Devam ediyor mu Global Talent şu anda?
Tabii, devam ediyor. Zaten aslında güncelleyerek devam ediyorlar. Hatta hükümet yatırım bile yapacak. O kadar çok, ııı, mutlu ki Global Talent vizesinin sonuçlarına gelen insanlardan. Tabii ki çok ciddi bir doküman istiyorlar sizden. Örneğin sanatçıysanız çok prestijli sahnelerde sahneye çıkmanızı istiyorlar ya da bir yazılımcıysanız çok özel bir yazılımı icat etmenizi hatta istiyorlar. Yani kriterler gerçekten çok yüksek. Dünya standardında kriterler. Uluslararası bir şeyler yapmış olmanızı istiyorlar ve gerçekten o beyinleri, dünyanın en iyi beyinlerini topluyorlar.
Topluyorlar. Türkleri de topladılar. Türkler arasında da buna başvurup gidenler oldu. Peki sıkıntı ne şu anda?
Eee, sıkıntı şu aslında, şu an beş yıldan, yani biz bu şartları bilerek geldik. Dediler ki beş yılın sonunda sınırsız oturum. Başka vize tipleri de vardı. Mesela Amerika'da vardı, Almanya'da vardı. Bu arada ben de Global Talent vizesiyle geldim eşim üzerinden. Ben onun bağımlısıyım, yani dependent'ıyım ve biz
Çünkü o bir müzisyen, eşin bir müzisyen.
Evet, eşim bir müzisyen ve ben bu şartları kabul ettik ve geldik.
Evet. Hı hı.
Biz Almanya'ya gitmedik, Hollanda'ya gitmedik. Dedik ki İngiltere bizim, eee, biz şartlarımıza uyuyor. Aslında, eee, Almanya'da da aynı benzer şartlar vardı ama biz burayı tercih ettik. Sonucunda şu an aslında maçın ortasında doksan dakika oynayacağımızı bilirken bir anda yüz seksen dakikaya çıkartıyorlar. beş yıldan on yıla çıkartıyorlar sınırsız oturumu ve geriye yönelik de yapıyorlar. Yani yeni gelecek bir kişi bunu kabul ederek gelebilir. Bu onun kendi tercihidir ve seçimidir. Fakat geçmişe yönelik iki bin yirmi bir sonrası gelenlere ve sınırsız oturumu olmayan herkese uygulamaları da çok ses çıkartıyor şu an.
Ha, anladım. Peki, o ne gibi bir çözüm istiyorsunuz yani? Sesinizi duyurup neyi çözmek, ne şekilde çözmek istiyorsunuz?
Biz aslında sadece geçmişe yönelik bunun uygulanmamasını istiyoruz. Çünkü biz bazı şartları kabul ederek geldik, onlar da bizi kabul ederek geldiler. Yani geçmişe yönelik değil de yeni geleceklere bunu uygulayabilirler. Bu onların, bu ülkenin kendi hukuksal sistemidir ve kararıdır.
Yani uzatmak istiyorlar süreci, öyle mi?
<unintelligible>
beş yıldan on yıla çıkartmak istiyorlar ve evet, yani siz diyorsunuz ki kardeşim biz buraya gelirken beş yıl bu vizeyle vatandaşlık hakkımızın oluşacağı bilgisiyle geldik.
Evet.
Siz bunu iki katına çıkarttınız. Bir beş yılda şimdi üstüne yüklü.
Evet.
Neden böyle yapıyorlar? Gelenlerle ilgili ya da göç hareketleriyle ilgili bir sıkıntı var demek ki ya da vatandaşlığa geçenlerle ilgili İngiltere'de.
Evet, eee, şöyle aslında buradaki durumda, eee, çok fazla, ııı, göçmen gelmeye başladı ama göçmenin gelmesi değil. Mesela onlar Global Talent'ı istiyorlar ya da Skilled Worker'ı istiyorlar, okay diyor ama bunun bağımlıları, yani eşi, çoluğu, çocuğu dediğiniz zaman bu rakam çok yükselmeye başlıyor. Bir kişiyi alırken bir anda aileyi dört kişiye çıkıyor. Sonra beş yılın sonunda bu insanlar sınırsız oturum alıyor ve devletten yardım alma hakkına sahip oluyor. Yani burası sosyal bir devlet olduğu için, yani a hak verdikleri için herhangi bir durumda kira yardımı, devlet yardımı, seneye bile milyonlarca insanın sınırsız oturum hakkı doğuyor ve başvurularını yapacaklar. Bu durumda bakmakta, eee, çok fazla zorlanacak. Her yıl katlanarak artan milyonlar olacak. O yüzden de bunu düşünüyorlar ve genel olarak da, eee, iltica veya, işte, mülteci olarak gelenleri de böyle yirmi yıla çıkartma gibi planları var. Ama böyle, hani, bir sürü insanı bunun içerisine alıp geriye dönük yapmaları da halkı, ııı, gerçekten bu hakka sahip olmayan kişilerde şöyle bir güvensizlik yaratıyor. Şimdi beş yıldan on yıla çıkardı. Madem bu yasa değil, ileride mesela on yıldan yirmi yıla çıkartır mı? Ya da evet, çifte vatandaşları
Çıkartabilir. Adamın adamın hukuk sistemi sana soracak değil yani. Ke- kafasına göre. Evet, evet gerçek.
Tabii. Evet, yani o yüzden de bu çok büyük bir güvensizlik yaratıyor hukuksal anlamda, aaa, halk, yani tam olarak British, yani buranın vatandaşı olmayan, dışarıdan başka bir ülkenin aslıyla gelen insanlarda.
Peki kaç kişisiniz sence bu durumda olan?
Bence ya, Türklere özel bir durum değil bu. Bütün Birleşik Krallık'ta bence yüz binler vardır ama bu tamamen tahmini bir rakam.
Ha, sadece Türklere de özgü değil. Global Talent olduğu için ülkenin, eee, yani şeyinden ötürü değil mi? Eee, Glo-
Eee, sadece Global Talent değil, Skilled Worker bir sürü vizeyi etkileyip Global Talent hatta etkilememe durumu da var. Yani bizim şu an, eee, bu geldiğim vizede etkilememe durumu var. İstişare devam ediyor. Fakat bunun dışında birçok vizeyi kapsayacak bir şey. Yani Alman da olsa, Hollandalı da olsa hiç fark etmiyor. Herkes, I L R hakkına sahip olmayan herkes bundan etkilenecek. Bazı muafiyetler koymuş. Mesela demiş ki C bir seviyesinde İngilizceye sahipsen bir yıl sana indirim yapabiliyorum. C bir seviyesinde bir İngilizce demek, biz, eee, burada sokakta böyle bir dil konuşulmuyor. Çok akademik bir İngilizce demek. Hatta belki Türkçe sınavına girsek C bir olarak geçemeyebilebiliriz. Yani çok akademik bir dil beklentileri var. Bu tarz muafiyetler uygulayacaklarını söylüyorlar. Ama bunların hepsi bir istişare süreci devam ediyor. Eee, ve şu an hükümet de bize şöyle bir hak verdi. Sesinizi duyurabilirsiniz. Bir web sitesi açtılar, dilekçeler. Eğer bu durumdan etkileniyorsanız bunları doldurun diyorlar ve biz, eee, de aslında burada bir komünite olarak top, hepimiz bir dilekçe yazmak ya da işte onların anketlerine katılmak ve sesimizi duyurmak istiyoruz. Milletvekillerine ulaşabiliyoruz. Çünkü aslında onlar bizim sesimiz oluyor parlamentoda. Amacımız aslında bu sesi duyurmak. Bakın biz bu şartlarla geldik. Şu an bizi gönderemezsiniz, yenilere uygulayabilirsiniz demek.
Peki, belki de o zaman hakkınızı alabileceksiniz. Ceren, çok teşekkür ediyorum. Eee, gayet iyi anladık meseleyi. Bol şans diliyorum size oralarda. Kolay kararlar değil bunlar. Eee, bir hayatı buradan alıp o tarafa götürmek kolay kararlar değil. Belki, eee, ben gelirim bir gün Londra'ya, eee, kahve içeriz ya da sen gelirsin bir gün Türkiye'ye dönersiniz, belli mi olur? Peki. Begüm, kolaylıklar diliyorum. Tekrar sevgiler. Görüşmek üzere.